Hilal, kahramanlığına bir güne, bu şiddet bu
Karbel Karaköprü Belediyespor Olağanüstü Genel Kurul Kongresi'ne hoş geldiniz.
Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Oylarınıza başvuracağım. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin dördüncü maddesi üye kaydının yapılması. Ben bu mevcut şu anda okumuş olduğum listeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle seçilmiş arkadaşlarımız kabul edilmiştir.
4 sezondur Şanlıurfa'mızı ve Karaköprü ilçemizi profesyonel olarak temsil eden Karbel Karaköprü Belediyespor'umuzun başarısı için hep birlikte bir mücadele içerisindeyiz. Bugün de kulübümüzün başarısı için çalışacak yönetim kurulumuzun seçimi için olağanüstü kongremizi gerçekleştiriyoruz. İkinci kez kulübümüzün başkanlığını devralıyoruz ve kulübümüzün başarısı için daha üst hedefler ve ekonomik dengeyi sağlamak adına yönetim kurulumuzla birlikte önemli çalışmalar yürüteceğimize inanıyorum. Bu sezon takımımızın kalan 8 maçta ligi istediğimiz noktada bitirmesiyle birlikte gelecek sezonun planlamasına başlamayı hedefliyoruz. Bizim bir tek amacımız var. Karaköprü'nün ve Şanlıurfa'nın en iyi şekilde tanıtılması, en iyi yerde onun desteklenmesi ve bir yere gelebilmesi. Bir önceki yönetim kurulumuzda, yönetim kurulu başkanımızda herkes tek amacı bu kulübü en iyi yerlere taşımak oldu. Biz burada tekrar huzurlarınıza kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizim önceki dönemlerde görev yapan bütün arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Bize güvenerek ve destekleyerek bu göreve gelmemizi sağlayan kulübümüzün bugünlere gelmesinde ve başarılarında önemli emeği olan Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Baydilli'ye de ben buradan huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Göreve geldik. Mustafa Aslan Başkanımız bize kapılarını açtı, gönlünü açtı. Bize takımı teslim etti. Aynı şekilde şimdi tekrardan biz kendisine teslim ediyoruz. Deplasmanlara gittiğimizde diğer takımlarla, başkanlarıyla görüştüğümüzde Halef selefiz, selef halefiz dediğimiz zaman insanlar hayretle izliyorlardı bizi. Nasıl böyle bir şey olabilir diye. Tabii onlar şunu bilmiyorlardı. Kurumsal yapının içerisinde bunlar olur. Biz futbolu seviyoruz. Biz Karaköprü Spor'u Allah için sevdik. Allah için çalıştık. Allah için bize haklarınızı helal edin. Biz size helal ediyoruz.
Karaköprü Spor bu şehrin dinamizminden biridir. Yani spor adına yapılacak burada çok şeyin olduğunu biliyorum. Ben Mustafa Başkanımın bu takıma yönetimiyle birlikte sahip çıkacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Hayırlı olsun. Dileklerimi iletiyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Biz biriz, beraberiz, farkımız hiç yok zaten. Halaf Başkanımla da önceki yönetim kurulunun tümü de aynı şekilde Ahmet Başkanımla öyle zaten o konuda.
Aynen. Aynen.